Merhaba Nevin, ne yapıyorsun?
İyiyim, Peppa'ma sayıları öğretiyorum.
Sayıları öğretiyorsun.
Evet, nereden çıktı?
O kaç? Bu kaç? Gel bakalım Peppa söylesin, bu kaç burada? O kaçmış?
3, 11, 5.
Ne?
Three, bu three. Three number.
Evet. Peki Peppa'ya söyle bakalım buradan. Sayar mısın lütfen, bu kaç? Evet, böyle ileriye doğru say.
Zero. Burada iki level şimdi. Burada bir level iki var. Şimdi ona öğrettim.
E toplam kaç oluyor bu?
Kaçtan?
21.
21 tane oldu.
Evet.
Ve sanki kesinlikle gitti.
O kaç?
Sanki iki tane, üç tane.
Sen ne bekliyorsun? Okulun açılmasını mı bekliyorsun?
Hayır, bekliyorum.
Arkadaşlar, Nevin'in bir tane arkadaşı var. Dün de okula gelmemiş. O gelmediği için ağlıyor. Şimdi de bugün okula pek gelmek istemedi. Ama ben onun geleceğini söylediğim için gelmek istedi. Şimdi onu bekliyoruz.
Evet. Şimdi burada çok sinekler var buralarda şimdi. Tırmanacağız Peppa'yla.
Arkadaşlara ne söylemek istersin? Arkadaşlara ne söylemek istersin?
Arkadaşlara videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın demek istiyorum.
Ve öpücük atıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.